Arkadaşlar merhaba. 1 Mart 2023 bugün. Bugün Oyak Yatırım'ın günlük bülteninde Aksa Enerji'nin açıklamış olduğu bilanço ile ilgili güzel bilgiler paylaşıldı. Bu bilgileri bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şimdi Aksa Enerji 2022 yılı 4. çeyrekte 649 milyon TL net kar açıkladı ve bu rakam konsensus tahmini olan 1.06 milyar TL'nin ve Oyak Yatırım'ın tahmini olan 1.03 milyar TL'nin önemli ölçüde altında kalmış. FAVÖK'te 1.1 milyar TL ile konsensus tahminlerinin %33 ve bizim tahminimizin de %20 altında gerçekleşmiş. Satış gelirleri yıllık %114 artış ve çeyreklik bazda da %21 düşüşle 11.91 milyar TL olarak gerçekleşirken 13.19 milyar TL'lik konsensüs tahmininin altında kalmış. Ancak 11.43 milyar TL'lik tahminimizi de paralel gerçekleşti diye belirtmişler. Burada bakım ve onarımlarla alakalı bilgiler aktarılmış. Antalya tesisindeki bakım çalışmaları ve bakımdan kaynaklı Bolu tesisindeki kısmi üretim duruşları 4. çeyrekte gerçekleşmiş ve aynı zamanda Kongo yatırımı finansallara ilk katkılarını yapmıştır. Bakım ve onarımlar ciro büyümesi üzerinde baskı yaratsa da 2022 yılı ciro büyümesi %229 olarak gerçekleşmiş ve yurt dışı operasyonlarından elde edilen döviz bazlı kazançlar ile Türkiye'de yıl boyunca artan spot fiyatlarından faydalanılmış arkadaşlar. Burada marjların kötüleştiği belirtilmiş. Aksen'in brüt kar marjı 4. çeyrekte %8.3 olarak gerçekleşmiş. Bu rakam arkadaşlar, yani bu oran 2022 yılı 3. çeyrekte %10.6'ymış. 2021 yılı 4. çeyrekte de %11.1. Bu oran %8.3'e düşmüş. Yani kar marjı, brüt kar marjında bir düşme gerçekleşmiş. Faaliyet giderlerinin satışlara oranı 4. çeyrekte hafif bir artışla %1'e yükselmiş arkadaşlar. FAVÖK marjı da %9.2 olmuş. Burada FAVÖK marjı da arkadaşlar tahminler %12,5 ile %12 arasındaymış. Bunda da bir gerileme olmuş. Tahminlerin altında bir gerçekleşme olmuş daha doğrusu. Bakım ve onarımların etkisinin bu sapmanın ana nedeni olduğunu düşünüyoruz. Genel olarak 2022 brüt ve FAVÖK marjı sırasıyla %11.9 ve %14 olarak gerçekleşmiştir. 2021 yılına kıyasla döviz cinsinden garantili satışları olan yabancı santraller de dahil olmak üzere Daha düşük finansman giderleri ve kapasite ödemeleri ciroyu büyütmeye yardımcı oldu ve karlılık üzerinde olumlu bir etki yarattı demiş. Net borç hafif artış göstermiş. Net borç bir önceki çeyreğe göre %6 artarak 7.4 milyar TL'ye yükselirken net borcun FAVÖK oranı da 1.2 çarpan olarak kalmış arkadaşlar. 2022 yılı 9 aylıkta bu çarpan 1.2'ymiş. 2021 yılında da 1.8 çarpanıymış arkadaşlar. Aksa Enerji ile ilgili bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Oyak Yatırım'ın bugün yayınlamış olduğu günlük bülteninde bu notlar vardı. Ve raporun sonunda şöyle bir uyarı notu var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diye de belirtilmiş. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.